Uyandın. Yapraklar içerisinde, ormanın kalbinde bir kabile çadırındasın. Baban avcılık yapan, başka kabilelerle ticarete giden, geceleri de yıldızlara bakarak kehanet okuyan bir şaman. Annen ise çadır yapımında usta. Yemeğini kendisi yapıyor. Tarım ile ilgilenip toprağı işliyor, giysiler dikiyor. Yetmiyor, boncuk işleme gibi el sanatlarıyla da ilgileniyor. Ama en önemlisi de tıbbi bitkilerle etrafa şifa dağıtan bir kadın. Belirli bir süre kabiledeki arkadaşların ve ailenle güzel vakitler geçirdin. Doğanın içerisinde tatlı sert bir hayatın vardı. Ama yine de mutluydun. Sonra biraz büyüdün. Artık ismini kazanma vaktin gelmişti. Evet, sen bir Kızılderilisin. İsmin koyulmaz, kazanılır. Sen hep çok içten konuşan birisi olduğun için adını Goyahtlay, yani içli konuşan adam koydular. Vakit su gibi akıp geçiyordu. Kimi zaman avlandın, kimi zaman keşfe çıktın, kimi zaman da şamanlık yaptın. Büyümüştün artık. Hatta öylesine büyümüştün ki evlilik çağın gelmişti. Kabilendeki bir kadınla evlendin. Çocukların oldu. Her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki beyaz adamlar gelene kadar. Önce dostça yaklaştılar size. Beraber oturup yemek yediniz. Size sözde değerli eşyalar hediye ettiler. Belki bir ayna verdiler. Belki ilk defa kendini öyle gördün. Siz de onlara güvendiniz. Onlara karşı hep iyi niyetli oldunuz. Ama onlar o kadar da masum değildi. Size gülen yüzlerinin arkasında hep bir şeyler saklıydı. Bir gün size üşümemeniz için yorgan hediye ettiler. Ama size hediye ettikleri yorganlar hastalıklıydı. Hedefleri ölümcül çiçek salgınını yaymaktı. Sözde dostça anlaşmalar yaptılar ama yapılan anlaşmaların hiçbirine uymadılar. Başınıza ödüller koyup diğer insanların sizi öldürmesi için onları teşvik ettiler. Bir gün kabilenize baskın yaptılar. Baskında anneni, eşini ve çocuklarını kaybettin. Ailenden geriye hiçbir şey kalmamıştı. Senden geriye kalan da sadece öfkeydi. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Artık büyük bir savaş ortamının içerisindeydin. Küçük bir grupla beraber dağlarda hayatta kaldın. Sürekli bir mücadelenin içerisinde bulundun. Savaş taktiklerinle bir dahi olarak anıldın. Düşmanların artık senden korkuyorlardı. Yeni bir ismin vardı. Bu sefer ismini düşmanların sayesinde kazandın. Meksikalı askerlerin çığlığına dayanıyordu ismin. Korkudan haykırıyorlardı ismini. Adın artık bir destandı. Geronimo. Sadece 36 savaşçıyla beyazlara karşı direniş gösterdin. 5000 Amerikan askerini 3000 Meksikalı askere tam 5 ay boyunca direndin. Savaştın, savaştın, savaştın. Ama en sonunda esir düştün.
Ve hayatını kaybettin. Ama sen bugün bile hala direnişin, onurun ve Kızılderililerin simgesisin. Sen yoksun denilene ben de buradayımın cevabısın. Sen sadece bir kişi değil, bir fikir, bir duruş, bir sembolsün. Cesaretin, direnişin ve onurun sembolü. Eğer Kızılderililerin hikayeleri hala bir yerlerde anlatılıyorsa sen o hikayenin en büyük kahramanısın.